Geri döndünüz.
Evet, evet, evet.
Nasıl geçti, oradan başlayalım.
Çok güzel, çok keyifli geçti.
Açtıramıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aha. Neler yaptınız peki tatilde?
E, tatil dinlendi biliyorsunuz, yoğun bir sezon geçirdik.
Aha.
Ee, onun için böyle yazı birazcık keyifli dinlenerek geçirmeye çalışıyorum ben de. Çok şükür yolunda her şey, çok keyifli.
Mükemmel geçen bir sezon. Nasıl geçti peki sizler için? Çok da güzel reytingleri olan bir sezondu. Çok da canlıydı.
Vallahi çok şükür çok yolunda geçti. Hani e, hem böyle hikayemiz çok güzel, seyircimiz zaten çok seviyor.
Aha.
Siz şahit oldunuz, hani böyle çok güzel sokaktan reaksiyon alıyoruz.
Evet.
Allah çok şükür güzel gidiyor, böyle daim olsun inşallah.
Nazarlardan saklasın diyelim.
Amin, amin inşallah.
Son olarak da e, şeyle kapatalım. Fotoğraflar paylaşıldı tatilde.
<laughs>
E, aşkını ilan etti diye yazıldı, hatta başlıklar atıldı. Nazarlardan saklasın diyelim.
Amin inşallah, inşallah.
Neler söylemek istersiniz?
Çok şükür çok mutluyum.
Hı hı.
Hani çok böyle bunun üzerine böyle konuşup şey yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Hani anlayışınıza sığınıyorum orada ama Allah şükür çok mutluyum. Böyle çok keyfimiz yerinde. Daim olur inşallah.
Yakında nişan olur mu? Bizim arkadaş da nişanlandı burada arkadaşlar.
Aa, hayırlı olsun canım,
Taze nişan, teşekkür ederim.
<laughs>
inşallah tamamını erdirsin.
on günlük nişanlıyım. Amin amin inşallah.
İnşallah. Bebeği de konuşuruz inşallah size.
İnşallah.
<laughs> Hadi inşallah hayırlısı olsun size.
En azından bir senesi var evliliğin.
Çok tebrik ederim.
Darısı sizin başınıza. Yeni sezon ne zaman başlıyor?
Kısmet. Ee, onlarla ilgili ayrıntıları ben vermeyeyim. Doğru olmaz şimdi.
Çekimlere falan başlamanız.
Dediğim gibi hani ayrıntısını benim vermem doğru olmaz. Yapımımız açıklamasını yapar. Hani ben de mahcup olmayayım sizlere karşı sonrasında.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler o zaman. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bir, bir detay alalım mı?
Kolay gelsin.
Evet.
Detay.
Çok tebrik ederim tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah. Çok sağ olun.
Ben de fotoğraf rica etsem öncesinde.
Kanka girmeden Beymen'in.
Aa, var beklesene bir saniye. Hemen geliyorum.
Evet. Önce bendeyiz. Kendisi.
Çok teşekkür ederim. Çok kolay gelsin tekrar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yaşa ya.
Hayır, beraber.
İyiyim ben de, çok şükür, sağ olun. Aa, <laughs> bir aramızda arkadaşımızla konuşalım.
Tamam, yok.